Sevgili seyirciler, şu anda Ardahan ili Posof ilçesi Kültür ve Dayanışma Derneği'ndeyiz. Çok mutlular bugün Posoflar. E, Dünya liseler arası birincisi işte Posof'un bir köyünden çıkmıştır. Dolayısıyla Posof Kültür ve Dayanışma Derneği çok moral bulmuş ve aileyi davet etmişler. Şu anda aileyle birlikte biz bu mutluluğu sizinle paylaşmak istiyoruz. Sözü dernek başkanımız Aydın Karadağ'a bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Küpeli. Çok kıymetli izleyicilerimiz, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün Mustafa Bey'in de söylediği gibi gerçekten derneğimiz için çok özel ve büyük bir gün. Derneğimiz on yılı aşkın süredir e, yani binin üzerinde öğrenciye şu anda eğitim bursu veriyor ve vermeye de devam ediyor. Bu kapsamda en büyük tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte en büyük hedefimiz insana olan yatırımı her geçen gün daha da arttırmaktı. Bu vesileyle bugün gerçekten e, birkaç mutluluğu birden yaşıyoruz. Öyle ki yani şu anda altmış üç ülkeden yaklaşık e, bin yüz kırk tane projenin yarıştığı, bin yedi yüz elli kişinin bu yarışmanın içerisinde yer aldığı bu projede dünya birinciliğini burada gördüğünüz torunumuz, canımız, ciğerimiz alıyor. Tabii biz bunu
Evet, başkanımız, sevgili izleyicilerimiz duygusal. Duygusal.
yani insanın duygulanmaması mümkün değil. Öyle bir şey ki yani gerçekten biz e, her zaman bu şu dernekçilikte gençlerimizi bu gibi şeylere özendirmek, onlara yardım etmek için her türlü yolu denedik. Bu gördüğümüz olduğunuz genç kardeşimiz öyle bir buluşa imza attı ki, yani inşallah zaten bunun faydalarını çok yakında insanlık da görecek ve çok daha büyük projelere de imza atacağına yürekten inanıyorum. Yani ben projenin detaylarına, şeylerine girmeyeceğim. Biraz önce söylediğim gibi altmış üç ülke, bin yüz kırk proje ve bin yedi yüz elli kişi arasından ve ilk defa bir Türk genci bu yarışmada, bu lise arası, uluslararası bilim yarışması bu, e, birinci seçiliyor ve bu bizim kendi içimizden birisi. Bu zaten demin söylediğimiz gibi hem içimizden olması, hem torunumuzun olması, hem canımızın ciğerinin olması bu işin önemini, tadını, lezzetini biraz daha artırıyor. Yani biz inanılmaz mutluyuz. Ben tabii onu yetiştiren anne babalarını başta, Hüseyin Efendimiz'i, onun e, Emirhan'ın üzerinde çok büyük hizmeti, çok büyük şeyi vardır. Bugün bu seviyeye gelmesinde çok büyük katkısı, rol modeldir. Onun dışında dedelerinin, annesini, hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten her bakımdan ben tanıdığım için sizler tanımıyorsunuz. Biraz sonra göreceksiniz. Ee, yani her bakımdan mükemmel bir insan. Tabii bunun en büyük özelliğini ben e, kardeşim Melih'e benzetiyorum. Hani şey yaptığı zaman babası gibi diyorum. Yani e, o yüzden ben çok mutluyum. Bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Ve e, tabii konuşmanın içerisinde daha sonra da paylaşacağım bazı şeyler olacaktır. Biz ilk defa bir projeyi derneğimizde ödüllendireceğiz. Ve bu bir başlangıç olacak. Bu e, baştan da söylediğimiz gibi şu ana kadar derneğimiz sadece üniversitede okuyan öğrencilere burs veriyordu, yardım ediyordu. Ama bundan sonraki süreç içerisinde inşallah bu gibi özel durumlarda çok farklı etkinlikler, farklı katkılarda bulunacak. Ve şu anda da biz zaten girişimlerimiz başladı. İnşallah e, bunu yakın bir zaman içerisinde neler olacağını ben e, sizlere anlatacağım. Ben bu vesileyle hem buradaki e, anne babasını, hem e, tüm ailesini, tüm değerli büyüklerini canı gönülden tebrik ediyorum. Ve burada onlar adına ben e, kardeşimi canı gönülden alkışlıyorum. Bundan sonraki hayatında da mutluluklar, başarılar, her şey daim olsun inşallah. Tabii bu, bu özel günde anne babanın da kısa da olsa duygularını bir almak isteriz. Melih kardeşim,
Evet, öncelikle biz tabii ki lütfun sahibine binlerce kere hamdü senalar olsun. Bir baba olarak, bir anne olarak burada büyük bir gururu yaşıyoruz. Şükürler olsun. Rabbim inşallah cümlemizin evlatlarına da nasip etsin. E tabii ki biz böyle bir sürprizle de karşılaşmanın mutluluğunu yaşadık. Başta çok kıymetli büyüğümüz, dayımız, sevgili Aydın Karadağ Başkanımız ve onun şahsında da yüreği göz-, güzel tüm Posoflu dostlarımıza, hemşerilerimize de teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah Allah bu tarz evlatlarımızın sayılarını arttırsın inşallah. Ahlaklı, imanlı ve inşallah muvaffak-, muvaffakiyetlerle hem ülkemize hem insanlığa hayırlı ve faydalı insanlar olsunlar. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
yapalım günün kahramanı bizim e, Emirhan, Emirhan Kurtuluş. Artık böyle e, bundan sonraki süreç içerisinde inşallah e, konuşmalarını dinledikçe tabii daha çok gururlandım. Şimdi bir kez daha e, şu ana kadar hem projesinden hem hedeflerinden e, kısaca olsa, olsa burada bahsedersen hem seni bizim oradaki hemşehrilerimiz çok daha iyi tanımış olurlar hemen.
Ben Emirhan Kurtuluş, şu an on sekiz yaşındayım. Cağaloğlu Anadolu Lisesi on ikinci sınıf öğrencisiyim.
Evet, lisans eğitimi Stanford Üniversitesi'nde devam ediyor olacağım. Ee, Bir geliştirdiğim projede aslında bir beyin doktorlara beyin ameliyatı planlayan bir yapay zeka sistemi ortaya koymuş oldum. Ee, Bununla da ilk defa Türkiye tarihinde liseler arası en büyük bilim yarışması olan Regeneron I S F'te dünya birincisi oldum. Ee, bu genel olarak şey, bu yarışma ve benim söylemek, bu projeme dair söylemek istediklerim bu kadar. Ee, onun dışında da tabii ki bu etkinliği düzenlediği için ve şey yaptığı için başta Aydın Dayı olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Ee, duygularım bayağı, bayağı mutlu oldum. Çok mutlu etmiş oldular beni. Teşekkür ediyorum belki hepsine.
Yani kendisi aslında e, bu yarışma sayesinde birçok yerde hem burslu okuma hem muhtelif davetler aldı. Bu konularda da bahsedersen.
Ha tabii. Ee, ben bu yarışmanın çok öncesinde Stanford Üniversitesi'ne kabul almıştım. Bu yarışmanın bir getirisi olarak da Aralık ayında Nobel ödüllerine davet edildim. Oraya katılım gösteriyor olacağım.
Yani burada şimdi bahsettiği şey Nobel ödüllerine davetli o sanki sıradan bir şeymiş gibi bahsediyor. Yani ben işin şey tarafına kaçıyorum. Ya da mesela bahsettiği işte Kaliforniya'daki Stanford Üniversitesi, e, ne bileyim her baba yiğidin e, gireceği bir üniversite değil.
Dünyanın Dünya.
Ben e, dünyadaki sayılı üniversitelerden ve e, yıllık maliyetinin geçen gün TESA şeyine baktım. Yıllık maliyeti bir milyon lira. E, yani o kadar üst düzey bir, evet.
Bir milyon dolar.
Yani bir milyon dolar e, böyle bir üniversitede okuyacak. Tabii burada e, aslında şuradaki senin mesela bu projedeki e, bu projeye başlayışın, o gelişim, ondan sonraki bununla alakalı hedeflerin nedir senin şimdi?
Yani şöyle, bu projeye başlamam aslında şöyle oldu. Ben ortaokulun sonuna kadar doktor olmak istiyordum. Özellikle beyin cerrahisi ve romatoloji alanında bir, bir ilgim vardı. Sonrasında lisede mühendislikle tanışınca aslında mühendislik ve bu rob şey, e, tıp alanındaki bilgilerimi bir, birleştirip ortaya bir proje koymak istedim. Sonrasında baktığımda gördüm ki literatürde gerçekten bu ameliyat planlama işini baştan sona yapay zeka ile yapan bir sistem yok. Bunu ilk defa ben yapmak istedim. E, ve işte ortaya bu proje çıktı uzun bir zaman ve çalışmadan sonra. Ee, Bunun haricinde uzun vadedeki hedeflerime tabii ki bu tip özellikle yapay zeka teknolojileri başta olmak üzere çeşitli teknolojilerle insanların hayatına dokunarak insanların hayatlarını kolaylaştırmak diyebilirim.
Yapay zeka derken e, mesela beyin ameliyatında bu doktorların işini nasıl kolaylaştıracak?
Şimdi şöyle, benim geliştirdiğim sistem aslında doktorların beyin ameliyatı olan yaklaşımını öğreniyor ve birden çok fazla sayıda doktorun bilgi birikimini tek bir sistemde topluyor. Yani temel olarak uzun vadede doktorların, yani herhangi bir profesörün daha üzerinde bir ameliyat planlayabilen bir öğrenim ortaya çıkmış olacak. Ee, o yüzden hani insanüstü bir performans ve insanüstü bir e, şeyle bilgisayar sistemi olduğundan insan insan hatalarından arındırılmış biçimde ameliyat planlayarak hastaların ameliyat masasından minimum hasarla çıkmasını sağlayacak. Yani temel olarak bu projeyle amaçladığım bu.
Biz bir büyük abin, e, amcan olarak size söylüyoruz. Türkiye'ye faydalı olmak için tüm dünyaya olacağınız gibi ilk olarak Türkiye'ye olursanız bu bizim ve sizin başarınıza biz de bu arada sevinmiş olacağız. Her şeyden önce senin bilgilerine biz e, gölge vuramayız. Gerçekten büyük bir başarı, büyük bir onur. Bunun için e, her teşekkür ederiz. Sana büyük hayatında başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Anlatacağım varsa.
Yani şimdi biz tabii bu projedeki bu ilk haberi duyduğumuz zaman gerçekten e, önce bir gazetede okudum.
Anlatacağım varsa.
Daha sonra internet sayfalarından diğer şeylere baktım. E, olayın büyüklüğünün biz zannediyorum hala biz farkında değiliz yani. Bahsedilen şeyler şimdi bakıldığı zaman e, bir bay, beyin ameliyatının en az zararla, at, yani insan hatalarının daha da en aza indirgendiği anladığım kadarıyla e, daha az riskin, riskin oldukça azaltıldığı e, bir proje bu.
Evet.
Amerika'ya gittiği zaman zaten orada orada alacağı eğitimle zannediyorum bunun çok çok üzerine koyarak çok daha farklı şekillerde, farklı ünvanlarda ve kendisini bugün ben televizyoncuya da söylediğim gibi şöyle söyledim, haber programı yapılırken resminizi şeyleri iyi çekin dedim ki bunları ileride kullanırsınız dedim yani. Yani şu görüntüler bile inanın çok önemli. Çünkü ben e, yani inanıyorum, kendine olan güvenini görüyorum. Yetişme tarzını biliyorum. Manevi kişiliğini biliyorum. Yani dolayısıyla e, Rabbim onu her türlü kötülüklerden, kazalardan, belalardan korusun. Gençlerimizi buraya çekmen lazım. Ben isterdim ki burada çok sayıda gencimiz gelsinler. Buradaki şu başarılı örneği bir görsünler isterdim. İnşallah bu görüntüleri seyredince e, zannediyorum e, onlar da mutlu olacaklardır. Çünkü gençlerin başarısı bizler için gerçekten çok önemli. Ve şu anda gerçekten bizim için inanılmaz, muhteşem bir olay. Ee, Rabbim daha e, Emirhan gibi nice yavrularımıza bu fırsatları, diğer şeyleri versin. Hakikaten ülkemizin bu tip başarılara, birlik beraberliklere ihtiyaçları var. Bu e, kesinlikle e, küçümsenecek, şey yapılacak bir şey değil. Bu yani e, olağanüstü bir başarı bizim için. E, günün e, anısına hitaben ufak da olsa e, yavrumuza, gencimize bir destekte bulunmak istiyoruz.
Çekimiz.
Bir çekimiz var. Bu günün anısına ufak da olsa bu bizim e, hediyemizi kabul etmesini rica ediyorum bütün Posoflar adına. Biz tabii bunu öyle sadece şeyle vermiyoruz.
Teslim. Teslim edelim.
Tebrik ediyorum. Gerçekten yani bir Posoflu olarak, bir evladım olarak, yani buradan gerçekten söylüyorum, Melih gel sen de. Yani
Evet, balıklar için.
yani hakikaten e, yani bu tabloları ben çok daha fazla görmek istiyorum. Ben e, tekrardan Emirhan'ı, burada olmayan Hüseyin Efendimiz'i, bu Melih'i, Sevda'yı, ablamı, eniştemi, bunu Emirhan'ın yetişmesinde katkısı olan herkesi, çok herkese çok teşekkür ederim. Hepsine Allah razı olsun diyorum. Yavrumuzun Amerikan yolculuğu hayırlı uğurlu olsun. Güle güle gitsin, güle güle gelsin. Çok daha büyük başarılarla ülkemize dönsün diyorum.
Başarıların devamını.
Başarıların devamını diliyorum.
Bir kez daha çok teşekkür ediyorum bu hassasiyetinize, ilginize. İnşallah tabii ki başarının teşvik edilip ödüllendirilmesi diğer gençlerin de aynı yolu benimsemeleri için mutlaka bir örnek temsil edecektir. Bu yüzden de bu hassasiyetinizi ve düşüncenizi sonuna kadar bir kez daha teşekkür ederek saygıyla selamlıyorum. İnşallah daim olsun.
Ee, ben burada bugün burada bunun için toplanmış ve de burada e, beni tebrik eden, bu etkinliği düzenleyen herkese çok tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, bunun haricinde ifade etmek isterim ki gerçekten yaklaşık üç bin beş yüz saat süren bir emek sonucunda bu projeyi ortaya koydum. Ee, gerçekten bunu ifade etmek ve tekrardan emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Yavrucuğumun bu almış olduğu hizmet, yapmış olduğu işlemi en fazla ödüllendiren taraf beni. Bakın Aydın Başkanım da arz etti. Projeler içerisinde şey yapmış. Dünyada ilk defa Türkiye'ye verilen ve birincilik ödülü var. Burada Türkiye'ye verilen bir birincilik. Hiçbir zaman Türkiye olarak katılan şeylerde birincilik verilmemiş daha. Böyle bir birinciliği getirdiği için ona elhamdülillah teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın yavrucuğum. İyi ki varsın diyoruz. Katkıları olanlara da teşekkür ediyoruz. Diyorum. Annesini babasını aileten ailesini de tebrik ediyorum.
Yakın zamanda Türkiye'yi onurlandıran, Türkiye'nin çok sıkıntı çektiği bir hastalık yaşadı.
Al bakalım resmini alacakmış.
Burada dünyaya örnek olan iki insanı, Türkiye'den giden iki insanı Almanya'da bulmuş oldukları ilaçla hepimizi onurlandırdı, Türkiye'yi gururlandırdı. Senin de bu başarın bundan sonra devam edeceğini, bırakın bizi, Türk ulusunun bu tür haberleri aldığında ne kadar gururlanacağını, senin de ne kadar bundan mutlu olacağını şimdiden söyleyebilirim yavrum. Bu genç yaşta başarını sana katkı sunan herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ee, danışman hocam Yonca Bozkurt'a.
Ee, Çapa Tıp Fakültesinden bu projeye destek vermiş Profesör Doktor Altay Sencer'e ve Doktor Ali Ekrem Adıyaman'a, Koç Üniversitesi'nden Profesör Deniz Yüret'e, Google'dan bana destek ver, vermiş ve Google'da beni özel bir Q programına davet ederek Google'ın destek vermesini sağlamış Ekin Doğuş Çubuk hocama ve TÜBİTAK'taki Say-, BİDEP Başkanı Sayın Ömer Faruk Ursavaş hocamız başta olmak üzere bütün TÜBİTAK ailesine teşekkürlerimi iletiyorum.
E, ülkemize, milletimize, tüm dünyaya hayırlı olsun.